Şifa Niyetine. Programı hazırlayan Yemen Ulus. Uzman doktorlarla hastalıklar ve tedavi yöntemlerinin ele alındığı Şifa Niyetine programı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler, Şifa Niyetine programa hoş geldiniz. Programı hazırlayan ve sunan ben Yemen Ulus. Teknik Masa'da Fatih Budak, yayın yönetmenimiz Emine Ertürk Karaaslan. Bu haftada uzman konuğumuzla sizlerle birlikteyiz. Değerli dinleyenlerimiz, uzman konuğumuz Doktor Ceyhun Nuri. Hoş geldiniz Ceyhun Hocam.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz de iyisiniz inşallah.
Çok mersi, sizi gördüm, daha iyi oldum. Vaktinizi ayırdınız, geldiniz.
İnşallah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Sağ olun.
Ceyhun Hocam, Ceyhun Nuri kimdir? Bize tanımlar mısınız kendinizi?
Ben bu yaptığımız doğal tedavilerin yanında daha önce aile hekimliği ve Sağlık Bakanlığı uçak ambulanslarında uzun süreler hizmet verdikten sonra şu anda da kendi özel kliniğimizde doğal tedaviler üzerine akupunktur başta olmak üzere tedavi uygulamakla şu anda hizmet vermekteyiz. Şimdi bu yayınımızı tabii biz sizinle beraber daha önce de herhalde ilk görüşmemizde birçok konuya değindik ama bugün de o konuların içerisinde özellikle de akupunkturun ve birçok doğal tedavi üzerinde durmak istiyorum.
Evet.
Çünkü çok önemlidir bunlar benim için ve toplumumuz için.
Evet, tabii ki. Tabii Ceyhun Hocam, şimdi Sağlık Bakanlığı bu geleneksel ve tamamlayıcı alternatif uygulamalara, kurallara bağlayarak, yönetmeliklere bağlayarak siz hekimlere, uygun bulduğu hekimlere, o da herkese değil, izin verdi ve bu kapsamları da yine bir prosedürle uyarladı.
Evet. Tabii.
Şimdi bunlardan işte geleneksel tıp veya tamamlayıcı tıp dediğimizde önce başlıklarını konuşalım isterseniz.
Evet. Şimdi tabii.
Akupunktur tabii ki en bilineni ama başka neler var?
Şimdi dünyaya baktığımız zaman aslında Türkiye'de belki isimlerini bile duyamadığımız birçok tedaviler vardır. Bunların arasına hatta Türkiye'de henüz duyulmamış tedaviler olduğu gibi ama Türkiye'de birçok tedavi duyulmaya başladı. Bunların arasına proloterapi, PRP veyahut da tıbbi sülük yani hirudoterapi dediğimiz uygulamalar olduğu gibi ozon tedavisi ve yavaş yavaş dünyadan gördüğümüz, belki de bunu bizim daha önceden bildiğimiz ama unuttuğumuz birçok tedaviler de vardı. Ve şimdi bunların üzerine biraz durmak gerekirse başlıca size akupunkturdan biraz bahsetmek istiyorum ve bunu bildiğiniz yönlerin ötesinde biraz duralım üzerinde. Akupunkturu tabii ki tarih boyunca insanlar iğneden öte, akupunktur iğnesinden önce bunu tavuk kemikleriyle veyahut da işte küçük oklarla birçok tedaviler uygulamışlardır. Ve tarihçesine baktığımızda ve arkeolojik kazılara dayanaraktan oradan elde ettiğimiz bilgilerle bakıyoruz ki bu kültürü, bu tedaviyi binlerce yıl önce, belki 10.000 yıla yakın Önce bunu Çin'den önce Uygur Türklerinin uyguladığı söyleniyor.
Enteresan bir bilgi hocam.
Evet. Ve yapılan kazılarda çıkarılan bazı mumyalaşmış cesetler üzerinde veyahut da taşlaşmış cesetler üzerinde bir kısım işaretlerin akupunktur noktalarına isabet eden noktalarda işaretlerin olduğunu ve bazı yazıtlarda, eski yazılarda şunu görüyoruz ki akupunktur kelimesinin bile daha önce oku bandur kelimesinden türediğini. Oku bir yere batırmak, oku eski Türkçeden oku bandurmak kelimesinden türediğini söylüyorlar.
Evet.
Ama tabii ki bunlar çok net ve kesin bilgiler üzerine dayanmamakla birlikte böyle bir bilginin bile bizi sevindiriyor. Çünkü bu işi bile eskiden atalarımızın yaptığı konusunda bilginin bize ulaşması çok sevindiricidir. Akupunktur kelimesi bu neye benzer? Aslında akupunktur genel bir tedavidir ve standart reçeteler olmamakla birlikte aynen bir kağıt üzerinde bir doktorun farklı farklı reçeteler yazmak gibi bir şeydir. O sebepten dolayı çok derin bir ilme dayanıyor. Burada şimdi biz normal hastane veyahut da işte normal ortodoks anlayışı içerisinde hastaya baktığımız zaman biz çoğunlukla işte dizi ayrı düşünürüz veyahut da başı ayrı düşünürüz veyahut da işte kolundaki ağrıyı farklı düşünürüz. Oysa ki hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Ve akupunktur ilmine baktığımızda şunu diyebiliriz. Bir insanın öfkesi varsa, ani öfkesi veyahut da işte gözlerinde sorunu varsa, kaşıntı gözlerinde veyahut da gözlerinde yanma hissi veyahut da işte gözlerinde sararma gibi tırnak bozukluğu varsa bu insanlarda karaciğer enerji sistemlerinde problem olduğunu düşünüyoruz. Veyahut da bir insanda kulak sisteminde problem varsa çınlama olabilir, duymada azalma olabilir. Bu insanların böbrek enerji sistemlerinde problem olduğunu anlarız. Hatta ilginç bir şey söyleyeyim size. Analarımız kızlarımıza der ki, kızım ayaklarınızı sıcak tutun yoksa ilerleyen zamanlarında işte ürogenital sistemle, çocukla, mens dönemleriyle, adet dönemleriyle ilgili sıkıntılarınız olur. Biz bunlara hiçbir anlam...
Evet. Ayağını sıcak, başını serin tut diye geleneksel hakikaten sözlerimiz var.
Evet, tabii. Aynen öyle. Biz bunlara şimdi bir anlam veremiyoruz tıpta ve diyoruz ki herhalde çok da anlamlı şeyler değildir. Oysa ki akupunktur ilmine baktığımızda tam ayağın altından enerji noktamız başlıyor. Böbrek sistemine ait enerji noktası başlar ve oradan aldığımız soğuklukla özellikle ürogenital sistemde, böbrek sisteminde veyahut işte leğen boşluğunda, pelvik boşluktaki organlarımızda sıkıntılar başlar. Ve böylece evet tabii analarımızın burada ne kadar çok derin bir bilmeden bile bazı şeyler bildiklerini görüyoruz.
Tabii. Spazma ağrılar değil mi hocam? Hakikaten.
Veyahut da çok basit başka size bir bilgi vereyim. Atalarımız hep der ki korkudan ödü patladı derler.
Evet.
Biz yine tıpta buna bir anlam veremeyiz yani. Oysa ki akupunktur ilminde korkuları olan insanların safra enerji kesesindeki ve safra enerji kanallarındaki problem olduğunu görüyoruz. Ve safra kesesi ile ilgili enerji kanallarındaki problemleri düzelttiğimizde korku ile ilgili bir kısım şikayetleri yok oluyor. Ve aynı zamanda mesela çok başka bir örnek vereyim. Sonra da kısaca geçmiş olan mevzuyu. Panik atağı, anksiyetesi, huzursuzluğu olan insanlarda özellikle solunum enerji kanallarında akupunktur ilmine göre problem oluyor. Bazen blokaj, bazen düzensizlik oluyor ve onlar giderildiği takdirde hastanın panik atağı, anksiyetesi ve birçok böyle kapalı ortam korkuları kaybolmaya başlıyor. Şimdi akupunkturla biz çoğunlukla toplum içerisinde kilo ve sigara gibi konular üzerinde durulduğunu görüyoruz. Oysa ki akupunktur öyle bir ilimdir ki vücut sistemlerini, özellikle işte bağışıklık sistemimizi, hormonal sistemimizi, sinir sistemimizi veyahut işte lenfatik çöp tahliye sistemimizi, drenaj sistemimizi düzene sokmakta, vücuttaki homeostaz dediğimiz dengeyi sağlamakta çok ciddi fayda sağlıyor. Bu sebeple hatta bize gelen hastalarımıza biz şunu belirtiyoruz. Siz bize kilo için gelmiş olabilirsiniz ama sizin vücut sistemlerinizi düzeltmeden kilonuz da kaybolmaz. O sebepten dolayı kilo probleminiz düzelecektir ama karaciğerinizi, pankreasınızı, bağırsak ve safra kese sisteminizi düzelttikten sonra düzelecektir. Ve bu kalıcı olacaktır. Yoksa sizi sıkıcı diyetlerle tabii ki belli bir süre zayıflatabiliriz ama ondan sonra her şey tekrar eski haline dönebilir. Şimdi ondan dolayı özellikle hani herkesi ilgilendiren bir konu vardır. O da kilo verme gibi bir problem vardır.
Tabii akupunkturu tercih edenlerin aslında benim de gözlemlediğim en çok diyet yapmada sıkıntısı olanlar takviye amaçlı veya diyetlerini daha kontrollü sürdürmek için akupunktura gidiyorlar.
Evet. Tabii.
Halbuki akupunkturun limbik ve sempatik parasempatik sinir sisteminin de regülasyon yaptığı için pek çok açıdan vücuda hormon salgılarını düzenleyerek fayda sağladığı görülüyor.
Aynen öyle. Tabii.
İşte öğrenme, hafıza güçlendirilmesi, işte yine gıdalarla ilgili istemlerimizin artması, azalması ve daha işte pek çok şey, değil mi hocam?
Azalması.
Peki bunları nasıl uyarıyorsunuz veya nasıl engelliyorsunuz?
Aynen öyle. Şimdi biz özellikle cildimizin üstünde uyardığımız bir kısım noktalar aslında boş bir alan değildir. Akupunktur iğneleriyle uyardığımız alanlar. Bunlar özelleşmiş, hassaslaşmış ve bir kısım yumak haline gelmiş oradaki reseptör dediğimiz bir sensörlerin uyarılmasıyla vücudumuzda serotonin gibi, endorfin gibi bir kısım maddeler salgılanıyor. Ve bunlar da özellikle birincil olarak insanların serotonin salgılanmasıyla, endorfin salgılanmasıyla o sakinleşme, Yani bilinçaltının sakinleşmesini sağlayaraktan insanların o bugün hele ki hızlı yaşadığımız bir toplumda, sabahla akşam arasında saatler nasıl geçtiğini bilmediğimiz bir toplumda herkesin bir şeyler hızlandırmaktan ziyade sakinleşmeye ihtiyacı vardır. Çünkü biz çok hızlı yaşayan bir toplum haline gelmişiz ve çoğunlukla ne yediğimizi ne içtiğimizi bile bilmeyen bir toplumuz. Bu sebepten dolayı serotonin gibi, noradrenalin gibi veyahut da endorfin gibi maddelerin salgılanaraktan insanların sakinleşmesi ve bilinçaltının rahatlamasını sağlamak lazım. Bunun ötesinde özellikle hipotalamus gibi bizim bir özellikle açlığımızı ve tokluğumuzu ayarlayan bir merkezimiz var. Ve buradan uyarılaraktan bu sistemin hem kimi zaman iştahın artırılması, kimi zaman da iştahın baskılanması sağlanabiliyor. Bununla birlikte özellikle parasempatik ve sempatik sistemler uyarılaraktan vücuttaki salgılar ayarlanabiliyor. Bu pankreası ilgilendiren salgılar olduğu gibi safra kesesini veyahut da bağırsak sistemini ilgilendiren salgılar oluyor. Şimdi önemli olan bununla birlikte bazen hastaların hani kilo veremeyen hastalarda şunu iyi bilmek lazımdır. Çoğu hastamızda metabolik sendrom dediğimiz insülin direnci gelişiyor. Bu insülin direnci yok edilmeden, düzeltilmeden dokuların cevap vermesi ve şekeri ayarlaması mümkün değildir. Ve bunun gibi hastalarda çoğu zaman bunlar eğer göz ardı edersek kilo veremiyorlar. Verirlerse de bu geçici bir şey oluyor.
Örneğin gelip size işte birkaç seans akupunktur alıp ama dediğiniz sorunu olan kişi ben faydasını göremedim diyorsa o zaman bu açıdan değerlendirmek daha uygun.
Evet. Kilo veremedim. Evet. Tabii. Onu yönlendirmek lazım. Tabii gerekirse bir kısım kan tetkiklerine bakılaraktan bunun yanında insülin direncine bakılması gerektiği gibi aynı zamanda D vitamini seviyesine de bakılması lazım. Aynı zamanda vücudundaki tuz miktarına da bakılması lazım. Çünkü hücrenin içiyle dışı arasındaki ozmozu ve dengeyi sağlayacak olan vücuttaki suyun miktarıdır. Şimdi bunlar sağlanmadan ve hastanın yani birazcık o gıda intoleransı, bazı gıdalar onun metabolizmasını zorlayaraktan, tabir yerindeyse el freni gibi metabolizmasını geriye atacak bazı gıdalar vardır. Misal kimi insan tavuk gıdasından uzak durması gerektiği gibi kimisi de hayvansal gıdadan uzak durması gerekiyor.
Evet.
Kimisi belki süt ürünlerinden uzak durması gerekiyor. Bu sebepten dolayı bunlar hepsi göz ardı edilmeden bir uzman gözüyle bakılaraktan ona uygun bir reçete yazılması lazım. Yoksa işte sadece 50 gram, 100 gram veyahut da 1 kilo yağ tabakasının giderilmesi her zaman mümkündür. Bunu bölgesel zayıflamada yapılabilir veyahut da başka türlü şeyler yapılabilir. O sebepten dolayı akupunkturu Biz kilonuzu kaybettireceğiz anlamında kullanmıyoruz. Vücut sistemlerini düzene soktuktan sonra zaten kendiliğinden kilosu kayboluyor hastanın.
Akupunktur bir de şöyle algılanmamalı belki de hocam.
Evet.
Yalnızca kilo verme işte işleminde kullanılan iğneler olarak algılanmamalı.
Tabii. Evet.
Bu limbik sistemi uyardığı için aynı zamanda işte neşe, sevgi, heyecan, üzüntü, depresyon, kıskanma ve pek çok saldırganlık, durgunluk, pek çok ruhsal bu düzeylerle de ilgili salgıları değil mi düzenleyebiliyor?
Yaklaşık, evet. Çok doğru söylüyorsunuz. Yaklaşık 10 yıla yakındır bu tedavi uyguluyoruz ve 10 yıl içerisinde özellikle okula giden çocuklarda sınav stresinin veyahut da işte dikkat eksiklikleri veyahut da konsantrasyon bozuklukları gibi özellikle lateralite bozukluğu dediğimiz sağ sol beyin arasındaki birazcık bilgi alışverişi, birazcık çatışmadan kaynaklanan bir sorunun düzeltilmesinde de çok kullanıyoruz. Uyku problemleri çeken hastalarımız, tansiyonun özellikle de birazcık da ileri yaş değil de daha çok genç ve orta yaştaki tansiyon hastalarının yani aterosklerozu daha henüz tam tamına oturmamış hastalarda çok ciddi faydalar sağlanıyor. Bununla birlikte özellikle inkontinans dediğimiz genç, çocuk veyahut da işte orta yaştaki idrar kaçırmaları. Bununla birlikte şunu size anlatayım. Özellikle bel ve boyun problemlerinde miyofasiyal sendrom dediğimiz o bölgelerin kasılmaları, spazmları veyahut da işte siyatik ağrıları şeklindeki olan problemlerde çok ciddi faydalar sağlıyor. Tabii ki biz bunu yaparken sadece ve sadece bir tek unsurla yetinmiyoruz. Burada çok önemli başka şeyler de vardır. Şimdi çok basit size şundan bahsediyorum. Şimdi bir insanda bel fıtığı var veyahut da boyun fıtığı var. Burada tabii ki biz orada uyguladığımız bir kısım tedaviler olabilir. Ama bu insanın eğer siz bilinçaltını rahatlatmaz, depresif halini gidermezsinizse vücudu kasılacaktır bunun. Siz oradaki bir kas yumağıyla uğraşıyor olabilirsiniz ama bugün biz bildiğimiz klasik tıp anlayışı içerisinde bile bir insana bel fıtığı dendiğinde çoğunlukla beraberinde depresyon ilacı da verilir. Niçin? Hasta birazcık relax olsun veyahut işte bilinçaltı rahatlasın da hasta gevşesin. Tabii ki biz depresyon ilacı şeklinde bir yaklaşımda bulunmamakla birlikte o vücudundaki o serotonin hormonunu yükselttiğimizde ne yapıyoruz? Hastanın o gevşemesini de sağlıyoruz.